Balıkçılar bir Eylül'de vira bismillah diyerek denize açılacak. Bu sezon Palamut'ta geçen yıla, e, yılki kadar bolluk beklenmezken hamside ise son zamanların en bereketli dönemlerinden birine geleceği ifade ediliyor. Ayrıca Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yaptığı düzenlemeyle birlikte on iki metrenin altındaki küçük ölçekçi balıkçılar bu yıl palamut avına erken başladılar. Yeni sezonun verim ve fiyat beklentilerini Su Ürünleri Kooperatifleri Merkez Birliği Başkanı Sayın Ramazan Özkaya ile konuşacağız. Sayın Özkaya, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyoruz Naz Hanım.
Çok teşekkürler. Ramazan Bey, balıkçılar bir Eylül'de denize açılacak. Sizce yeni sezondan genel olarak nasıl bir verim beklediğinizi sorayım. Hangi türler öne çıkacak?
Tabii şimdi bu sezonu heyecanla bekliyoruz. Bakanlığımız öncülüğünde valiler, il müdürlerimiz tüm illerde hummalı bir çalışmayla pazarı getireceğiz. Pazarda bizim sadece bir tören değil, aynı zamanda deniz kültürümüzü, mesleğin onurunu ve birlik beraberliğimizi yansıtan bir şenlik havasını gerçekleştireceğiz. Sizin de anlattığınız gibi bu ilk defa on beş Ağustos'ta geleneksel balıkçı dediğimiz küçük balıkçılarımız, yani denizlerin bekçisi palamut avına baş, palamut avcılığına başladı. bir Ağustos'ta da gırgır trol başlayacak. Evet, palamut bu sene geçen seneye göre düşük. Ancak hamsinin çok bereketli olacağı, balıkçıların tecrübelerine göre çok iyi olacağı ve sofralarda bol bol hamsi olacağını müjdelerini bugünden verebiliyoruz. Gerçekten de bu sene hamsi yılı olacak hep ülkemiz için, balıkçılarımız için. Bunun için de sevinçliyiz.
Ramazan Bey, ha, lütfen devam edin.
Bunun yanında da bunun, bunun yanında da bu sene e, Karadeniz'de de çinokop gözükmeye başladı. Lüfer dediğimiz o balıkların da bu sene bol olacağı, istavritin olacağı ama en, en büyük yoğunluk hamside olacağı böyle gözlemleniyor. Biliyorsunuz hamside de kota da gelmişti. Bu da fayda olduğuna, olduğunu düşünüyoruz. İnşallah tüm sofralarda milleti önüne bu hijyenik şartlarda balığın gelmesini balıkçılar olarak sağlamış oluruz diye de düşünüyorum.
Peki Ramazan Bey, Palamut'ta geçen yılki bolluğun yaşanmayacağı söyleniyor. Bunun sebebi nedir? Yani vatandaş bu sezon sofrada palamudu daha yüksek fiyatla mı görecek?
Şimdi şöyle, zaten palamut üç dört yılda bir pik yapıyor. Yani üç dört yılda bir en üst seviyeye çıkıyor. Şey olarak, stok olarak. O da geçen seneydi. Ondan sonra bir iki yıl palamutta azalma görüyoruz. Bu yılların verdiği deneyim.
Bir daha bir ilginç bir şey de var. Hep bildiğimiz bir şey. Hamsinin bol olduğu zaman palamut azalıyor. Palamutun bol olduğu zaman hamsi az oluyor. Yani bu senelerin verdiği bir birikim. Onun için geçen sene hamsimiz azdı, palamutumuz boldu. Bu sene tersini dönüyor. iki üç yıl hamsiyi bol yiyeceğiz. Palamutu belki üç dört sene sonra tekrar aynı piki yakalayıp herkes palamutu bol bol yiyecek. E tabi balık az olduğu zaman fiyatlar ister istemez bizim elimizde olmaz, olmadığı için de yükselme yapabiliyor. Ama şu andaki veriler dediğiniz gibi palamutun maalesef bu sene istenen seviyede olmayacağını izlenimi veriyor bize şu anki ufak balıkçıların yakaladığı balıklara da dikkat aldığımızda.
Evet, yani ters korelasyon var hamsi ve palamut arasında. Hamsi de son yılların en bereketli sezonunun yaşanacağını belirttiniz.
Evet, aynen öyle.
Peki bu bolluk tüketiciye nasıl yansıyacak? Fiyat için ne dersiniz?
Vallahi şimdi fiyat için bugünden bir şey söylemek mümkün değil. Ancak her zaman söylenen bir şey var. Bol olan bir şeyde fiyat aşağıya doğru düşer. Yani bu hem tüketici için çok iyidir. Sofrasına gelir. Balıkçı için de zaten biraz fazla yakaladığı için de o arayı kapatıyor. Hesabın bir şeyin kilosunun düşük olması. Balıkçı pek bundan zarar etmez.
Hı hı.
Bunda kârı olan tüketici evine rahat rahat gider, hamsisini alır, çoluk çocuğuna yedirir diye de düşünüyoruz. Çünkü ne kadar balık bol olursa fiyat o kadar aşağıya düşüyor.
Evet, şimdi bir yandan da Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bir düzenlemesi oldu. Bu yeni düzenlemeye göre küçük ölçekçi balıkçılara erken palamut avı imkanı sağlandı. Bu adımın sektöre yansıması nasıl olur sizce? Yani büyük ölçekçi balıkçılarla denge açısından bir sorun yaşanacağını düşünüyor musunuz?
Yok, zaten bu bir karar alırken büyük balıkçıların da onayı da var bu işte. Evet, küçük balıkçı on beş gün önceden avlanmasının bir mahsuru yoktur diye de bir bildirimleri var zaten.
Hmm.
O yönden onlara da teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Ki zaten küçük balıkçının yakaladığı balık ne olacak ki? Uzatma ağlarla yakaladığı balık o kadar çok hem büyük balıkçıya zarar vermez hem de stoka zarar vermez. Onun için onda bir sorun çıkmaz. Burada on beş Ağustos'ta izin veren bakanlığımıza, genel müdürümüze çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de dünyanın desteklediği geleneksel balıkçılığı on beş gün önce aşmakla da ülkemizde desteklemiş olmuş oldu.
Evet, peki Ramazan Bey çok teşekkürler. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, bizim sadece söylediğimiz, biz denizler sonsuz bir projedir.
Hı hı.
Eğer düzgün avladığımız sürece, yasa, boy yasağına, yer zaman yasağına uyduğumuz sürece, tüketiciler de yasak olan balığı almadığı sürece bu gelecek nesillere de aktarılabilecek bir kaynak. Hep beraber gözümüz gibi baktığımız denizdeki bu su ürünleri, su ürünleri ve sürdürülebilirliği sağlamak için tüketiciye de iş düşüyor.
Evet. Hı hı.
Dediğimiz gibi ufak boy balığı almasın, yasak zamanda yakalanan balığı almasın. Balıkçılarımıza diyoruz ki tebliğe uygun, bakanlığın verdiği ölçülerde, verdiği kurallara uyaraktan avcılık yapabilirsek gelecek nesillere bol bereketli deniz bırakacağımızın sözünü veriyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz programa katıldığınız için.
Bize teşekkür ederiz. İyi yayınlar diliyoruz.
Teşekkürler Ramazan Bey.